Cansın Elmacı, günaydın. Öncelikle bir milyon aşkın öğrencinin beklediği L G S yerleştirme sonuçları yaklaşık yarım saat önce açıklandı. Aslında müjdeli haberi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer paylaştı. Bakan Özer dört ve yirmi Temmuz tarih aralığında alınan L G S yerleştirme sonuçlarının açıklanmış olduğunu sosyal medya hesabından yapmış olduğu bir duyuruyla da paylaşmış oldu aslında. Bu kapsamda baktığımızda liselere geçiş sistemi kapsamında merkezi ve yerel yerleştirme sonuçlarına Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden öğrencilerin T C kimlik numaraları ve doğum tarihleri olarak doğum tarihleri girilerek öğrenilebileceğini ifade etmekte fayda var. Aslında Bakan Özer L G S yerleştirme sonuçlarına ilişkin hemen kısa bir değerlendirme de yapmıştı aslında. Hemen o değerlendirmenin detayına bakacak olursak da buna göre baktığımızda bu yıl sekizinci sınıftan mezun olan bir milyon iki yüz otuz altı bin öğrencinin bir milyon otuz bir bin yedi yüz doksan dokuzu sınava katılmıştı ve bu kişilerden bir milyon sekiz bin yüz otuz dokuz öğrencinin ilk yerleştirme için tercihte bulunmuş olduğunu ifade edelim. Hemen şu noktayı da ifade edecek olursak bu öğrencilerden aslında dokuz yüz elli bir bin yedi yüz üçünün yani yaklaşık yüzde doksan beşinin aslında tercih ettiği okullardan bir tanesine yerleşmiş olduğunu söyleyelim. Son olarak bir kez daha ifade edelim. bir milyona aşkın öğrencinin e, beklemiş olduğu L G S yerleştirme sonuçlarının artık açıklanmış olduğunu belirtelim ve sözü tekrar size bırakalım Cansın Elmacı.